Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 250 abone özel çekiliş yapıyorum. Birinci çekilişimiz Adopt Me'de, Roblox Adopt Me'de 2-3 karı. Bıçağım nerede? Bozuka. Oh, kaçtı. Hı. Devam edelim ben. Devam edeyim. Birinci oyunumuz bu çekilişte olacak. Buradan bir tane videom vardı. Söylemiştim oradan. Right postunu vereceğim birinize. Birinize su nadir 150 Robux'a, yok kaç Robux bakalım hemen. Evet, 150 Robux'a satılan şeyi vereceğim size. 150 Robux'a vereceğim bunu. Birinci şeyim bu. Yani Adopt Me'de sizlere bunu vereceğim. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız aşağıdan like atıp videoya abone olup bildirimleri tümü yapıp yorumlara katılıyorum Roblox isminiz yazıp katılmış oluyorsunuz. O zaman ikinci oyunumuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz tabii ki Lumber Tycoon. Yanımda bir yalan var. 3 milyonum var. Yani sizlere 3 kişiye tam tamına, yani 3 şanslı kişiye 3 milyon atacağım. Aa dur, spoiler oluyor. Şu benim ev yapıyorum. 3 milyon atacağım. Yani 4 kişi kazanmış oluyor. Şimdi ben biraz daha düşüneyim. Belki 3. oyunu da bulurum. Ya da böyle tamam ya. Bence 2 tane oyun. Lumber Tycoon ve Adopt Me'de çekiliş yapıyorum. Adopt Me'de Right Person. Lumber Tycoon'da 3 milyon. Bir kişiye 1 milyon. 3 kişiye 3 milyon oluyor yani. O zaman katılma şartlarınızı, kart şartlarını bir daha tekrarlayayım. Abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz videoya. Bu videonun yorumlarına, bu videonun yorumuna şey yazıyorsunuz. Katılıyorum Roblox isminizi yazıyorsunuz. Bu kadar. Bu kadar basit. O zaman herkesi bekliyorum. O zaman görüşmek üzere diyeyim. Bye bye.